Sivas'ın Şarkışla ilçesinde 20 Kasım 1945'te dünyaya gelen Emel Sayın, ileride sadece sesiyle değil, zarafetiyle, güzelliğiyle, aşklarıyla ve unutulmaz filmleriyle bir dönemin simgesi haline gelecekti. Henüz çocuk yaşlarda müziğe ilgi duymaya başlayan Sayın, Arif Sami Toker'den aldığı derslerle temellerini attığı sanat yolculuğunu 3 yıl boyunca Münir Nurettin Selçuk'tan eğitim alarak sürdürdü. Konservatuvar yıllarında Fransız hocalardan şan eğitimi alması, onun klasik Türk müziğini Batı tekniğiyle harmanlamasını sağladı. Henüz 13 yaşında sesinin farkına varanlar, onu Türkiye'nin en özel yorumcularından biri olarak görmeye başlamıştı. 17 yaşında ilk sahne deneyimini Ankara Gençlik Parkı'nda yaşadı. Ardından Ankara Radyosu'nda solist olarak yer aldı ve bu süreçte hem Ankara seyircisinin hem de müzik dünyasının ilgisini çekti. Egemen Bostancı'nın teklifiyle İstanbul'a geçişi ise onun kariyerinde kırılma noktasıydı. Lalezar Gazinosu'nda asolistlik yapmaya başladığında artık Türkiye'nin dört bir yanındaki müzikseverler onun adını ezbere biliyordu. 1960'ların sonu ve 70'li yıllarda ardı ardına gelen plakları onu Türk sanat müziğinin yıldız isimlerinden biri haline getirdi. Sus Sus Sus, Doyamadım Sana, Gel Gel Gele gibi eserleri dönemin duygusunu ve zarafetini yansıtan nadide parçalardı. 1772 yılında çıkardığı son 10 yılın en sevilen 10 şarkısı albümü 100 bine yakın satarak büyük bir başarıya ulaştı. Emel Sayın artık yalnızca bir ses sanatçısı değil, aynı zamanda Türk sinemasının da başrollerinde yer alan, gişe rekorları kıran bir isimdi. Mavi Boncuk, Feride, Hasret, Yalancı Yarim gibi filmlerde hem sesiyle hem oyunculuğuyla izleyicileri büyüledi. Ama Emel Sayın sadece sanatla değil, özel hayatıyla da gündemden hiç düşmedi. İlk eşi İsmet Kasapoğlu ile evliliği, boşanması, yeniden birleşmeleri ve tekrar ayrılmaları, ardından gelen ilişkileri her zaman magazin dünyasının odağında oldu. Tarık Akan'la yaşadığı 4 yıllık büyük aşk, sanat dünyasının en çok konuşulan ilişkisiydi. Bu aşkın izleri yıllar sonra dahi silinmedi. Akan'ın ölümünün ardından paylaştığı duygusal mesaj, bu ilişkinin kalbindeki yerini hala koruduğunu gösterdi. Emel Sayın'ın hayatında sadece müzik ve aşk yoktu. Aynı zamanda derin bir kültür, disiplin ve zarafet de vardı. Sahne duruşu, şıklığı, tavrı ve efendiliğiyle hep örnek gösterildi. Kendine has tarzı onu taklit edilemez bir ikon haline getirdi.
2023 yılında 60. sanat yılını kutlayan Emel Sayın, Cumhuriyet'in 100. yılında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'ne layık görüldü. Bu sadece bir sanatçının değil, bir dönemin, bir kültürün ve bir zarafetin taçlandırılmasıydı. Bugün hala dinlenmeye devam eden şarkıları, televizyonda dönen filmleri ve hayatıyla Emel Sayın sadece geçmişin değil, bugünün ve geleceğin de unutulmaz sanatçısı olarak hafızalara kazındı. O, sesiyle olduğu kadar hiç eskimeyen duruşuyla da Türk sanat müziğinin mavi gözlü kraliçesi olarak yaşamaya devam ediyor.